Çoğumuz bir şey yaparken gerçek, sahih bilgilerle değil, kulaktan dolma bilgilerle hareket ederiz. Konunun dini boyutunu birinci ağızdan değil çevremizdekilerden sorarız. Bu da daha sonra kendimize acaba doğru mu yapıyorum sorusunu birkaç defa sormamıza neden oluyor. Böyle bir durumda Alo 190 yani fetva hattı pek aklımıza gelmez. Oysaki yapacağınız şeyin dine uygun olup olmadığını buradan bulabilmeniz mümkün. Konuyla ilgili görüşlerini aldığımız İl Müftüsü Yardımcısı Şadiye Yılmaz, Alo Fetva hattında erkek ve kadın vaizlerin görev yaptığını, vatandaşın kafasına takılan konularda müftülüğün fetva hattını arayabileceklerini söyledi.
Vatandaşlardan gelen soruların yüz yüze cevaplandırdığımız gibi telefonla da cevaplandırıyoruz. Bununla ilgili olarak görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız hem bayan vaizler hem de erkek vaizler hafta içi her gün birer gün nöbet tutarak vatandaşlardan gelen soruları cevaplandırmaya çalışıyorlar. Her gün bir arkadaşımız burada. Bayanlardan gelen soruları bayan arkadaşımıza yönlendiriyoruz. Erkeklerden gelen soruları da erkek vaizlerimize yönlendirerek bu hizmeti yürütmeye çalışıyoruz. Sorular tabii Ramazan ayında daha fazla olmakla beraber hani yine de her gün sorulmaya devam ediyor tabii ki. Bu Ramazan'da daha yoğun ya da işte Kurban Bayramı'na yaklaştığımız şu günlerde belki biraz daha fazla yoğun bir şekilde soru gelebiliyor. Ama diğer günlerde de yine vatandaşın merak ettiği sorular gelmeye devam ediyor. Biz de onlara destek olmaya çalışıyoruz. Vaizlerin vaaza gittiği zamanlarda da il müftü yardımcıları olarak biz bu hizmete devam ediyoruz.
Hocam Alo Fetva Hattı aramak isteyen vatandaşlar ne yapması gerekiyor?
Sadece telefonun 190 hattını çevirdiklerinde direkt çıkabiliyor. Üstelik ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorlar.
Peki hocam boş yere rahatsız etme olayı oluyor mu?
Yani boş yere şu ana kadar bir rahatsızlık olmadı. En azından ben yaşamadım. Arkadaşlarımdan da böyle bir şey gelmedi kulağıma. Tabii ki zaman zaman çok uzun süren konuşmalar oluyor. Vatandaşlardan bazıları işte çok dertli, çok sıkıntılı olduğu için uzun süre telefonunu meşgul ederek belki yarım saat süren bir telefon görüşmesi yaptığımız oluyor. Ama bu rahatsızlık anlamında değerlendirmiyoruz. Hani tam anlasın diye sorusunu tam manasıyla öğrenmesi için biz bu süreyi sarf ediyoruz. Rahatsızlık olarak değerlendiremiyoruz.